Ankara'daki Yahudi varlığı milattan önce birinci yüzyıla kadar uzanıyor. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda Yahudilerin Avrupa ülkelerinde baskı yaşamaya başlaması ve yaşadıkları yerleri terk etmek zorunda kalması nedeniyle Osmanlı Devleti Yahudileri kabul etmiş. Yahudilerin on beşinci yüzyılda Ankara'ya geldikleri biliniyor. Ankara Yahudi Mahallesi ise Altındağ'da bulunuyor. Yahudi Mahallesi, ibadet mekanlarının çeşitliliği bakımından ne kadar dostça ve hoşgörülü yılların yaşandığını gözler önüne seriyor. Sinagog ve camilerin bir arada bulunması, Yahudilerle Müslümanların bir arada yaşadığını gösteriyor. Bölgedeki Yahudilerin tamamıyla göç etmesinin ardından mahalle sessizliğe bürünmüş. Mahallede inşa tarihi tam olarak bilinmeyen bir Ankara sinagogu bulunmakta. Yahudi mahallesinde sivil mimari örneklerinden çeşmelere, Yahudi toplumuna ait konaklardan varlığını sürdürmekte olan camilere kadar pek çok değerli tarihi eseri görmek mümkün.